Arkadaşlar ama bu biraz yani biraz konuya gireceğim hemen. Bu biraz eski bir sürüm ya. Biraz dedim bir tık eski. Mesela şu an Premier Lig'de Southampton, yanlış hatırlamıyorsam Ipswich Town da yok. Leicester'de sanırım yoktu, bakın sanırım. Ama Burnley, Sunderland falan şu an var. Yani bir tık eski bir sürüm. Diğer sezonun sürümü yani. Arkadaşlar kariyerimize Zeroti ile başlayacağız. İlk olarak yedekten başlayacağız tabi. Arkadaşlar şuraya maxlamak için parayı e, biraz arttıracağım tabi. Yok arttırmayayım ben. Arttırmayayım ya, bence antrenman seviyesi dörtte kalsın. O zaman ilk maçımızı oynayalım ama yedekten de Zero çalmayı ihmal etmeyeceğim. İlk maçımızı oynayalım. Evet. X'e X bu nasıl takım ya? X T City böyle bir şey işte ya. İlk maçımıza Carabao Cup ilk turda oynayacağız sanırım. Öyle bir şeydi. Sanırım öyle bir şeydi. Takımın bariz bir gol şansı yakaladı. Senin, senin için gol atma fırsatı. Wout Burger. Al şuraya da gol. Attığımız golleri hepsini kaydedeceğim. Evet, şimdi X teröristi mi gelecek? Ben bunlara X City diyeyim. Bakın gol. Uzaklaştık. Tamam, okey. Aferin. Böyle bir ellinci dakikada falan alırız herhalde. elli elli beş falan. Ama biraz oyuncular yorulmuş olsun. Andre Moura. Emre Tezgel. Yok oğlum, bu Türk asıllı kesin. Emre Tezgel. Bu net Türk asıllı bir şey. Aslında bir şey değil de. Emre Tezgel. Net bu Türkiye'yle bir alakası yok. Yalnız ellinci dakika olmadı, iki sıfır öndeyiz. Gol yemeyelim bu maç. Maç gol yemeyelim abi. Hayır. Kralsın kale. Kralsın kale. Biraz daha bağırınca belki sesim duyulmuyordur. Tabii maçın bazı kısmına geçerim belki. Ama atak olabiliyor işte, o sıkıntı. Tam elli beşte olacağım zaten ona. Yok da elli yedide. Yani şu an zaten olmuşuz gibi davranalım. Ben orada göreceğiz size kaç e, maçtan iyi oynamış, kötü oynamış. Ya konuşamadım ya. Maçta iyi oynadık mı oynamadık mı zaten maç sonunda gözüküyor orada. Biraz değişiklik, biraz değişiklik yapalım. Oynar mısın orada? Okey, oynarsın. Sam Gallagher. Şimdi seni yine de. Baker sen gir. Rose sen gir var defans okey. Bir gol atarsa iyi olur ama.
Gol atamamışız. Yani elli altıda gittik ama atamamışız. beş nokta beş kötü bir performans sergilemişiz. Evet, Carabao Cup ilk tur. Burada büyük takımlara karşı oynayabiliriz. Sonra onların dikkatini gö-, arkadaşlar bu arada şimdi şöyle. Diyelim biz Stoke City'den ayrıldık. Teklifler geldi. O ayrıldığımız takıma Zerato'yu ben geri alacağım. Böyle öyle devam edecek kariyer. Haberiniz olsun. Şimdi ikinci maçımız El Champions League'de ilk maçımız. Stoke City, Derby County. Yani County böyle bir şeydi bu. Onunla mücadele edecek. O zaman maç başlasın arkadaşlar. Hemen iyi takım. Evet. İyi bir oyuncu yaptık. Hmm. Şimdi otuz altı dakika atak yapıyoruz. Kesin Emre Tezgel. Evet. Şöyle atar için. Aferin. Carabao Cup'ta da burada ikinci tura vermiş olduk. İyi. Bu da dediğim gibi büyük takımlara karşı oynayabiliriz. Onlara karşı oynarsak belki teklif yaparlar. Yani teklif biz yap. Bildiğiniz kadar iyi teklif yapılmıyor. İlk önce Champions League'den falan veriyor. Kabul edersen. Ama başka sanırım yabancı takımdan teklif vermiyor. Yani kariyerimiz hep İngiltere'de falan gider. Yüksek geçer. Ya başka yabancı takımdan veriyor mu? Zor veriyor arkadaşlar. Çok zor diyebiliyorum. Ama verirse gideriz bu arada. Şu an zaten Champions League'deyiz. Ama unutmayalım bakın Champions League hemen, e, Premier Lig'in arkası. Daha kendimizi gösterebiliriz yani şu an. Derby County. Andreas Mustafa önde hemen mesela. İlk tur hakkında transfer olmasın böyle bir. yirmi beşinci haftada falan yani sanırım teklife gelmesi lazım. Bize. Evet, Emre Tezgel buradan dik kanka. Şöyle. Sokun ya. Tamam altmış olmuş, unutmuşuz. Zirato'yu sokmaya. Bir dakika cana basın, çaktırmayın. Ekleri yükledim. Basalım ya, çaktırmayın. Sıkıntı yok. Zirato bak. Diğer maç hiçbir şey yapamadım. Bu maç bari yap ya. Ya bu maçta bir şey yapamadık gibi. Şu artık. altı nokta sıfır. Arkadaşlar kötü gidiyor ya kariyer.
Ama biz Champions League'de ilk maçımızı kazandık. Normalde Norwich City'ye koyacaktım ama Galatasaray falan da vardı yani. Ama koymadım. Stoke City'de uygun buldum. Bir dakika. Mas Marcelino Nunes mi? Lan. Tamam, biz ilk galibiyetimizi aldık. İki gol attık. Hiç gol yemedik şu ana kadar. Daha ilk maçtan. Harry Kane mi vardı? Lan. Abi üç maç Harry Kane, iki maç Harry Kane vardı ya. Bu arada ikinci sırada kim gelmiş? He. Falco Belimeton'dan gitti. İkinci sırada Bolton diye bir takım gelmiş. Bolton. Üçüncü takım. Bunları rahat neresi? Bu maçı atlayalım bence mesela. Hatta maç biz oynayalım. Çok gereksiz maçlarda biz olacağız. Şimdi yedi dakika olmasın. Oraya bari Falcao elime ikinci turuna kadar oynayalım. Ama arkadaşlar ben size sadece artık atak anlarını göstereceğim. Ay yanlış maç atlaya bastım. Ay mı? Arkadaşlar biraz durmak zorundayım. Yanlış maç atlaya bastım. Arkadaşlar şimdi oraya yeni girdik. Bir dakika. Bu Arkadaşlar yedinci dakikada gol atağı bulduk. Waterburger. Bu sefer biraz penaltı yapıyoruz ya. Bu zaten forması bizim yok. Bu ordu forması sanırım. Şimdi normal atak yapacağız zaten biliyorsunuz. Çok şükür şöyle. Hangisiymiş o? Burger. Bu muydu? Waterburger. Buydum. Foxy. Geliyor şimdi. Emre Tezgel vurdu gol. Bak önceden biliyorum ben gol olduğunu. Bu arada şuna göre hala gol yemedik. Bu iyi. Şerif Mayda şimdi geliyor. Tıt. Tehlikeli atak. Ama kalecimiz olamıyor bu şutlarda. Bu arada bir transfer de yapacağım. Mesela diyelim takımlar Tezgel çok kötü olmuş zaten. Transfer de yapacağım. Takımımızdan parası var. Burada Gallagher varmış ya. Orada Allah'ım daha iyi oyuncuymuş. Tezgel oynatıyoruz biz de. Ya Tezgel üzgünüm kanka ama ya o Gallagher yetmişlik yani. Hiç kusura bakma. Bunu kaçırdık. Bir penaltı kaçırmak bir şey olmaz ya. Yalnız bana gelmez ya öyle şey yaptım. Bir penaltı bir şey olmaz. Bir penaltı tutsun yani kaleci bir zahmet.
Ben de ona Ziraat'ı alacağım. Gol yemeyelim abi. Kalecimiz çılgın oldu. Bu da yeni gidemez. Ziraat alalım. Ama Ziraat'a geldiğinde takım hiçbir şey yapamıyor ya. Diyorum keşke öne alabilseydik ya. İyi oyuncuydu. Oy işte alana göre bak ilk sırada komik yapabilir şimdi. Şimdi. Ama yeter artık ya. Ziraat'ı soktuk diye takım saldı. Bak yapacaklar komikliğini. Nasıl abi maçta Ziraat'a girdi her maç yenemiyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Böyle mi bu kadar gitmez ki abi. Aa yeter artık ya. Hiçbir şey yapamadık. altı nokta sıfır. Ya kırk yedi dakikada girdik, atak yapamadık ya. İkinci yarı atağımız yoktu yani, ben anlamadım. Neyse ikide iki ile gidiyoruz. ikide iki ile kaç tane takım var? üç takım var. Sadece ikide iki giden. Bir. İki maç dört gol atmışız. Bir geçelim artık. E son olarak bu maçı oynasak mı? Arkadaşlar bu kadar maç istemem ama arkadaşlar öyle her gün üç maç oynamak olmaz. Bunu da oynayalım. Sonradan kapatırım. Her maç dört, her video. Ama diğer videolar daha uzun olur yani yirmi dakika falan olabilir arkadaşlar. Daha uzun olması lazım. Bu da Emre Tezgel oynuyor değil mi? Orası ya çok sıkıntı yani. Ben Geral'la azıcık eşit olacağımı düşünüyorum. Emre Tezgel de yani gayet iyi. Evet. Bu sefer direkt ilk kere bittikten sonra Zerato alacağım. Zerato da hiç yükselmiyor ya. Yüksek ihtimal bu maçta da diğer maçtan sonra elli olacak ama. elli olsa yine iyi azıcık, en azından elli olmuş olur yani. Dakika otuz bir şimdi. Ben Willots. Ben Willots. Ben Willots. Junior. Şimdi o Çomben ölüşü mü? Emre Tezgel. Emre Tezgel geçti rakibini geçti. Gol. Evet, bir sıfır öndeyiz. West Bromwich ile karşı bir sıfır öndeyiz. Şimdi dakika kırk dört. Emre Tezgel gol.
Emre Tezgel taşıyor bu takımı. Hat-trick yaptıralım bari Emre. Hazırdan çok sürmez sanırım. Yok ya abi, çok geç oluyor ama. Reklam girdi sanırım ya. Annem arıyor. Bir dakika arkadaşlar. Hat-trick yaptırabilirdik. Neyse, Ziraat'ı ilk golümüzü atabilir miyiz acaba? Ya sen de bir git ya. Bence atabiliriz burada. Ama dikkatli olmakta atak vermeyecek çok yüksek ihtimal oyundayken. Ne oldu? Telefon kapandı yüksek ihtimalle şu an. Hayır bir dakika ya, şey oldu.